Haydi bakalım koçum. Sağ okulda hayırlı başarılar.
Ev serbest. Kıza bir şey çaktırma, arayıp anlatacağım.
Oğlum koşma oğlum, terleyeceksin, koşma diyorum sana. Her zaman aynısını yapayım ya.
Günaydın Fatih.
Günaydın Gültekin abi.
Fatih hayırdır? Ha bu kız kimdi?
Gültekin abi, senin işin yok mu? Belki birilerinden faizle borç falan bulacaksındır. Cemil'den falan.
Bak, ayıp oluyor ama Fatih. O işte benim bir suçum yok. Kardeşim Cemil'le bozuşmayacaktınız. La oğlum siz dün Davut dayıyla da kapıştınız. Ne oluyor Fatih? Siz hayırdır ya?
Tövbe estağfurullah. Haydi.
La havle yani. Pazar kalkacak, Türkan garısı ortada yok. Bu pinti yüzünden geç kalacak doktora.
Pintiliğiyle ne alaka yenge?
Akşam pazarından çarık çürük ucuz alacak işte. Oo, geliyor canlı yayın aracı. Ayaklı gazete.
Naciye nerede kaldın? Pazar kalkacak da.
Birkaç kapıya uğradım. Belki yeni bir havadis vardır diye. Ama Türkan yok. Köy kurumuş.
O zaman ben sana bir havadis vereyim.
Uy, de bakayım.
Bu nefes karısı delirmiş, kafayı kaydırmış.
Ey gidi. Ben bunu niye bilmiyorum? Koş koş. Öğlen kalabalığı kalkmadan yetişelim. Yürü yürü.
Ya bak ha bu karının rahatlığına. Kızı kendini kesti. Karının dünyadan haberi yok. Gel yengem. Nazarı saf dışı bırakmak sende. Ama saf dışı bırakırken kızla oynaşmak yok. Yemin olsun o kıvırcık saçlarını yolarım onun.
Ben oynaşınca kızı niye yolaysın yenge?
Ne edeyim? Seni mi yolayım? Onu yolayacağım. Neden? Çünkü onu sevmiyorum.
Yürü yenge yürü, randevuya gecikir.
He, onu doğru dedin. Haydi koş koş.
Ne oldu gene? Gül cemalini özledim Nazar. Şimdi ya sessiz sakin Mercan'ı çağırırsın ya da başka türlü işimi hallederim.
Ne yapacaksın ablamı?
Doktora gideceğiz de biz.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Ben götürürüm seni.
Ne zaman götüreceksin? Hamsi kabağa çıkınca mı canım? Yoksa ablam kollarını...
Asiye abla.
Uymayacağım sana Nazar. Gel Mercan.
Sen git de nefesi götür doktora. Bırak ablamı.
İyi, bu aldım da bu aldım. Yengem!
Ya.
Oynaşmak yok, yakarım.
Meraklı değilim sağa yapışmaya. Yenge devam edin. Mercan yürü.
Akşama canıma okuyacaklar.
Bir fışkı yiyemezler. İyi misin?
Değilim.
Nasıl iyi olacaksın ki o kadar delinin içinde?
Yenge.
Ne? Yalan mı? Kusura bakma ama Mercan, sizin evde de tek akıllı sensin. Senin de aklın belli.
Kullandığın bir ilaç var mı? Peki. Anlat bakalım.
Böyle kendimi kesince buradaki acı dinecek sanırım ama.
Ama dinmiyor. Acının sebebi ne?
Beni kimse pek sevmez. Sevmez değil de görmez yani. Öyle kenarda dururum. Kimsenin yüreğinde yer etmem. İşte sevduğum da beni görmedi. Onun yüreğinde yer yok diye intihar ettim. Bu dünyada bir yerim olsaydı canıma kıymazdım belki. Ama bu dünyada yer yok. Yok. Şimdi o bir dünyada da yok. Ne yapacağım ben?
Aslında bu kızın tek kurtuluşu aşık olmak.
Yenge bu kız aşık olduğu için bu halde değil midir?
De salak uşak. Bir kızı 40 kişi ister, o kız da kendisini istemeyen 41.'ye kafayı takar. O zaman mercan gibi olur işte. Bu kızın Tahir'in aşkından kurtulup... Oo, bismillah. Çivi çiviyi sökerdeki söken çiviye buldum galiba yangaz.
Tamam yenge. Şimdi o bulduğun çiviyi yavaşça yere bırakıyorsun.
Dalga geçme yengeyle. Taş olursun vallahi. Selamünaleyküm doktor bey. Ben Asiye Galeli.
Volkan Darıca. Memnun oldum. Siz iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim çok şükür. Siz buralı değilsin galiba. Nerelisin?
Yok, yeni geldim ben İstanbul'dan.
Ne kadar da güzel. Çok güzel. Evet. Evli misin, bekar mısın?
Neden sordunuz?
Hiç. Biz burada soraruk. Nerelisin, kimlerdensin, evli misin, anan kimdi, baban kimdi, halan kimdi, dayın kimdi, amcan kimdi, kuymak mı, mıhlama mı, çay mı, fındık mı, gazoz mu sorarık.
Peki, haftaya görüşmek üzere o zaman.
Görüşün tabii, görüşün, görüşün. Görüşün tabii.
Yenge. Haydi yenge. Mercan sen de yürü. Doktor bey kardeşim hayırlı günler.
Allah'ın selamını almadı, bir ondan kırdım puanını.
He yenge he.